De yapma yani. Ananın babanın yanında yapıyorsun. Madem ortamda yapma. Sanki yani padişahın sol... Neyse, küfüre hayır. Hello, hepinize İsviçre'den selamlar. Ne yapıyorsunuz? Bütün konseptlerden farklı bir şey yapacağız. Uzun zamandır düşündüğüm bir şey. 30 kilometre falan yürüyeceğiz bugün. Yürüyüş yapacağız yani. Saat şu an 11.30 falan. Bir saatlik falan trenle bir yol geldim. Bu geldiğim yolu yürüyerek farklı bir parkurdan döneceğiz. Şu an Moudon diye bir şehirdeyim. Bir önceki videoda da burada festival vardı. Buraya festivale gelmiştik. Ben de yürüyüş yolları nereler var, nerelerden bir yere gidebilirim falan diye bakıyordum. Öyle bir güzergah arıyordum daha doğrusu. Baktım buradan Lozan'a kadar varmış, şehir merkezine kadar. Bir 29-30 kilometre falan sürüyor. Buradan başlayacağız şimdi. Bakalım kaç saatte varacağız. Büyük ihtimalle 7-8 saat falan sürecek çünkü. Ufaktan yola çıkalım. Bakalım neler göreceğiz yollarda. Köylerden, dağlardan, bir yerlerden geçeceğiz böyle. Ormanların içinden falan. Saati de yürüme modunda başlattım. Şu an tam 11.36 falan. Böyle tam şehrin merkezinden başladık buradan işte. Ben de çok merak ediyorum ya. Kaç saatte varacağım. Normalde 29 kilometre 7 saat 50 dakika falan gösteriyor da. Şöyle şirin sokakları var. Daha çıkmadık tabii de buradan. Hala şehirdeyiz. Öyle devam ediyorum. Biraz burası yokuşmuş. Kemal Kılıçdaroğlu gibi yürüyeceğiz. Durdurak yok. Bakın buraya da böyle küçük bir kitaplık yapmışlar. Şu sokaktan geçerken böyle film sahnelerini hatırlattı bana. İleriye doğru böyle yol daralıyor falan. Evler çok eski. Şöyle eski güzel bir köprü var. Buradan aşağıya gidiyormuşuz. Ben az önce yukarıya doğru devam ettim. Tekrar aşağıya döndüm. Yanlış yerden gidiyormuşum. Sürekli yolu takip etmek lazım. Rotayı kaçırırsak ondan sonra farklı yerlere gidebiliriz boş yere. Fazladan yürürüz yani. Uzun zamandır bu yürüyüş olayı benim aklımdaydı zaten de. Tam olarak rotayı belirleyememiştim. Böyle daha kısa bir rotayla başlayabilirdik ama 30 kilometrede normalde zaten koşu falan yaptığımız zaman 5-10 kilometre koşuyoruz dedim. Yani 30 kilometreyi de yürürüz herhalde. Sadece birazcık belki yol falan sıkar mı bilmiyorum yalnız olduğum için. Topları kaçta bana söylediler. Şimdi topu atacağım onlara. <laughs> Bonjour. Şu arkada da spor salonu vardı. Düşünün yani şöyle bir yerde adamlar hayvan gibi spor salonu yapmışlar. Şuraya tenis kortu yapmışlar falan. Adam balık tutuyor. Elinde olta gibi bir şey var. İlk defa gördüm yani. Derenin içine girilip elle tutanı böyle serpme diyorlar. Ondan atanı falan görmüştüm de bu şekilde oltayla tutanı görmemiştim. Bakın burada önceden değirmen varmış. Yani onun için kullanılıyordu galiba. Değirmen gibi böyle bir sistem varmış. 5 kilometre oldu. 56 dakikadır yürüyoruz. Şurada çok güzel bir köy var ileride ama onun içinden geçmiyoruz maalesef. Şöyle bir saatte karşıdaki şehirden buraya geldik. Burası da böyle küçük bir çiftlik. Hey! Size de selam.
Tamam, selamı da aldı. Bir gün şöyle bir çiftlik gezmeye de gideceğiz ama bulamıyorum adam ya. Buradaki insanlar birazcık acayip biliyorsunuz. Söylüyorum hep zaten. Bizde olsa hemen git çal kapıyı. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ben böyle böyle bir şey için geldim. Şurayı bir gezip görmek istiyorum falan. Hatta sana adam üstüne yardımcı bile olur yani. Ama burada öyle gidip öyle ilişkiler kuramıyorsun maalesef. Gelirken şuradan geldim. Hiç bakmadım şeye, haritaya. Yolu kaçırmışım. Aşağıdan yukarı dönecekmişim o çiftliğin olduğu yerden. Şimdi buradan gideceğim ama buradan bir yol gözükmüyor. Büyük ihtimalle şurada gördüğünüz şu orman var ya. Bunun arka tarafında kaldı yol. Ormanın içinden geçeceğim. Şu yürüdüğümüz yolda böyle beton, çok güzel bir yol. Sadece şuradaki eve gidiyor. Evde ne kadar güzelmiş. Bahçeli mahçeli kocaman. Manzarası da çok iyi şöyle. Eve doğru yaklaştıkça Ramazan bayramları aklıma geldi. Böyle giderdik, kapıyı çalardık küçükken. Birinin evine tanısak da tanımasak da gezerken mahalleyi. Şimdi eve doğru gidince onu hatırladım. Aslında şimdi de yapıyoruz ama bayramlarda memlekette olamıyoruz yani. En büyük sorun o oluyor. Buradan sonrası için bir fikrim yok işte. Yani bakalım nereye çıkacağız. Ya anasını satayım. Yine bir yere saptım. Geri dönmeye çalışıyorum diğer yola da. Ha, şurada yürüyenler var aşağıda. Salıncak mıydık önceden? Karşıda o kadar güzel bir manzara var ki arkadaşlar. Yani gözünüzle görseniz çok daha güzel. Kamera çok iyi çekmiyordur da. İnşallah ileride daha iyi kameralar alırsak o zaman siz de belki daha net görürsünüz. Bildiğiniz böyle Alpler falan galiba. Ya da başlangıçları da olabilir. Karlı böyle tepeler, manzaralar görünüyor. Bakayım şöyle biraz yakınlaştırınca görünecek mi? Aynen görünüyor biraz biraz. 7 kilometre oldu. 1 saat 22 dakika olmuş. 15-20 dakika kaybettirdi bizi o yoldan sapmak ama güzel bir köyün içine doğru giriyoruz herhalde. İleride görürüz şimdi. Bayağı burası kalabalık gibi. Karşı tarafta da var bir tane, bu tarafta da var. Geçenlerde şeyi konuşuyorduk. Burada 25 yaşına kadar devlet desteği varmış çocuklara. Aileleri de 25 yaşına kadar bakmak zorundaymış galiba. Herhalde parayı da devlet ailelerine ödüyor. Direkt herhalde gençlerin eline vermiyorlar. 16 yaşına kadar çocuk yardımı diye geçiyormuş. 16-25 yaş arası da gençlik yardımı gibi bir şey galiba. Sokak kedisi falan değil ha. Buradaki evlerin birinin kedisi yani. Hemen yine şurada bir kapıda Porsche var. Güya köy evi ama adamların Porsche'u var yani. Manzarası da şu şekilde buradan. Hava da yavaş yavaş bozuyor galiba. Soğumaya başladı. İleride bir tane şapel var. Şapel deniyordu galiba buna. Böyle küçük olunca. Kilise değil bu da. O tarz bir şey. Şuraya baksanıza evin bahçesine. Ön tarafı komple bahçe yani. Şu da evin kedisi galiba yine. <laughs> Aa, geliyor lan. Pis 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 pis. Hey. Hey.
Bir şey yok ki, ne vereyim sana ya. Senin yiyebileceğin bir şey yok. Ne kadar da güzelmiş rengi falan. Burası da mezarlık. Burası şapel. Köy gibi bir yer. Yani çok da köye benzemiyor buranın köyleri de, bizim bildiğimiz tarzda köylere. İlerisi de itfaiye. Şu karşı taraftaki küçük kulübe gibi yer. Şurada bir şeyler var, görüyor musunuz? Bunlar ne ki böyle? Yani diğerlerinin boynuzu yok ama şu arkada bir tanesinin boynuzu var. Geyik gibi aynı. Görüyorsunuz değil mi net olarak? Bayağı da varlar ha. Şuradakinin boynuzu var. Böyle isim ve tarih yazmışlar ama bu acaba son doğan ineğin ismi, tarihi falan olabilir mi? Aynen öyleymiş. <laughs> 12-19'da doğmuş bir de. Bu tarafa da asmışlar çünkü. O tarihte. Ne güzel ha, ismini yazmışlar. Bu arada 9 kilometre oldu. 1 saat 55 dakika, 54-55 dakika civarı falan. Şu karşı tarafta köyler falan var. Öyle gidelim. Yolda çok güzelmiş. Hava biraz soğudu. Rüzgar da esiyor. O yüzden üstüme bir şey giydim. Şeyi söylüyordum da şimdi onu düşünüyordum. Çocuk için bir para veriyorlar. Bir de oradan 25 yaşına kadar da gençlik parası diye. O da 300-400 frank civarı falanmış. Burada her türlü yani normal böyle bir şeylerine yeter bir gencin ya da çocuğun neyse. Çok iyi ya. Üniversiteyi bitirene kadar, hatta üniversiteyi bitirdikten sonra master falan bile yapsan o para bir şekilde sana bir ek gelir. Ailenle de yaşıyorsan her türlü ihtiyaçlarını karşılar yani. 25 yaşına kadar öyle bir şey olması mükemmel. Bizde de mecbur böyle lise bittikten sonra bazıları liseyi de okuyamıyor maalesef de. Burada da çocuklar hemen böyle eğitim sisteminde birçok böyle farklı şey var da. Mesela bizim halk eğitimler gibi, meslek liseleri gibi okullar var. Çocukları oralara yönlendiriyorlar. Hemen bir meslekleri oluyor. Hem okuyorlar haftada bir gün falan. 3-4 günde çalışmaya gidiyorlar. Orayı bitirdikten sonra çocuk yani ortada kalmıyor. Elinde bir diploması oluyor meslek üzerine. Burada diploma olmadan da kasiyer bile olamıyorsun yani. Öyle bir olay da var. O yüzden gidip de üniversitede falan 3-4 yıl bir de burs alıyorsun devletten. Sonradan o bursu da ödemeye çalışıyorsun. Lan zaten iş bulamıyorsun ki adam gibi o bursu ödeyebilecek. Ki artık biliyorsunuz üniversite sınavında eksi net yapan bile bazı yerlere, bazı bölümlere girebiliyor. Eğitim sisteminin böyle olduğu bir yerde çok iyi bir üniversiteye gitmedikten sonra bence gidip de üniversite okumak herhalde çok mantıklı değil. Aynı zamanda 2 saat 36 dakika olmuş. Hala dinlenmedim. Bir yerde olmazsa bir durayım da. Aralıksız yürüyorum çünkü. Saat 3'e 20 var. Yine başladım şimdi yürümeye. Daha yeni bir şeyler yedim. Su falan içtim. Dinlendim işte bir 10-15 dakika falan. Şimdi tekrar çıktım yola. Az önce de birileri köpeğini gezdiriyordu. Ya insanlar var ya ne kadar saygılı ha. Normalde de herhalde şeysiz gezdirmek yasak da. Tasmasız köpek falan. Kadın yanımdan geçerken bırakmıştı böyle çok da güzel bir Alman Shepherd mı ne diyorlar işte bu K9 dedikleri köpek. Ondan gezdiriyordu. Baktı ben geliyorum, hemen bağladı sonra tekrar tasmasını. Burası da böyle acayip patika bir yola doğru gidiyor. Baktım da yanlış gitmiyormuşum, doğruymuş, böyleymiş. İlk başta da söyledim ya, Kılıçdaroğlu gibi yürüyeceğiz bugün diye. O aklıma geldi de. Ulan adam oradan ta İstanbul'a kadar yürüdü. Geldi bizim Düzce. Ben de Düzceliyim bu arada. Belki bilmeyenleriniz vardır. Geldi bizim memlekette saçma sapan adamın geçtiği yolun üstüne hayvan pisliği falan döktüler. Ya arkadaş ya bu millet var ya.
Lan yaparsın da ya işte boşu boşuna şehrin adını şey yaptılar yani. Kimle konuşsam desem ki Düzceliyim, hemen akıllarına o geliyor. Yani haklı olarak. Ya yapılacak iş mi o yani? Kardeşim sevmiyorsan, beğenmiyorsan protesto et adamı zaten. Git bir şeyler söyle. Zaten kimse bir şey demiyor ki sana. Gidiyorsun da öyle bir saçma sapan bir iş yapıyorsun yani. Adam senin görüşünde de olmayabilir, sevmiyor da olabilirsin de gidip de hayvan pisliğini traktörle, kamyonla getirip de adamın geçtiği yola dökmek nedir yani? Ya bu kadar da cahilce bir şey olmaz ya. Şuraya baksanıza, o kadar güzel ki. Su falan çok temiz. Şöyle devam ediyor aşağıya doğru. Bu arada ben memleketimi çok seviyorum yani. Düzce çok güzel bir yer normalde. Ama işte böyle bazı insanları ister istemez adını böyle farklı farklı şeylerle duyurdular maalesef. Çok saçma şeyler ama insanlara laf anlatamıyorsun işte. Bu siyasette işin içine girince. Şöyle aşağı taraftan geldim, yukarı tırmanıyordum da dikkatimi çekti. Şöyle tel yapmışlar. Ahşap işte ıslandığı zaman insanlar kaymasın inerken çıkarken diye. Ne güzel bir şey yani, düşünmüşler de yapmışlar. Öyle size de göstereyim dedim. Şu ev de güzelmiş. Görünce çekeyim dedim. 10 numara müstakil. Böyle bahçesi falan da çok hoş. Ağaçlar falan. Çocuk var şu çantanın içinde. Abimiz az önce taşıyordu, ben gördüm de. Çok komikti. <laughs> Koymuşlar, oturtmuşlar içine, sadece kafası gözüküyor. Scooby-Doo'nun arabası. O içeride de var ya, bayağı eski arabalar var ha. Arka tarafa doğru. Klasikler. Şimdi bir aile daha gördüm. Arkada bir çift daha. Görebilecek misiniz bilmiyorum da onlarda da çocuk böyle sırtındaydı. Adamın şurada. Çantanın içine koymuşlar <laughs> çocuğu. Çok komik ya. Adamlar kalkmışlar, çocuklarını almışlar. Daha bir de bebekler yani. 7-8 aylık falanlardır. Öyle görünüyorlardı. Sadece kafalarını gördüm tabii de yüzlerini gördüm. Komikti o yüzden. Ama insanlar böyle bebeklerini sırtına alıp yürüyüş yapıyorlar işte. Ya burada öyle bir kültür var ya. Yani yürüyüş kültürü var. Bu şekilde trekking falan her yere gidiyorlar. İşte çocukmuş bilmem neymiş. Biz olsak belki evden çıkarmayız. Ana yolun yanından ayrıldık. Artık girdik böyle bir tane yola. Burası daha güzel böyle yeşilliklerin arasında. Herhalde ileride de ormanın içine gireceğiz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şöyle geldik karşı taraftan. İlk defa böyle bir şey gördüm burada ya. Şuna bak. Köpek eğitim merkezi gibi bir şey galiba orası. Yani o köpek çok eğitilecek gibi de durmuyordu ama. Golf oynuyor millet. Golf sahalarının olduğu yere çıktık. Burası halka açık. Herhangi bir işletme falan değil. Malzemeniz varsa oynayacak golf malzemeniz. O şekilde gelip oynayabiliyorsunuz galiba. 19 kilometreyi devirdik. 3 saat 53 dakika. Yani bir kere mola verdik. Biraz bacaklarım ağrımaya başladı. Ama ne zaman bir daha mola veririm bakarız. Bu Hristiyanların bir hacı yolu var. Böyle El Camino de Santiago mu ne, öyle bir şey ismi galiba, yanlış söylemiyorsam. Kilise mi varmış, bir şey varmış işte. Saint James diye bir adam varmış galiba ya da öyle artık onlar için kutsal biri mi? Neyse, onun külleri varmış orada. Oraya yürüyenler hacı oluyormuş.
Normalde rotaları falan var. 5-6 tane farklı farklı 700-800 kilometre falan. Öyle basit bir şey değil. Şu an çoğunlukla turistler falan da kullanıyorlarmış o hac yolunu onlar için ama 1000 yıldır falan yürünüyormuş. Ulan rotaya da başladık var ya. Tabii ki biraz bacaklarım ağrıdı. Ortalama 22 kilometre falan oldu. Ama bende de bir huy var. Hayatta böyle başladığım bir şeyi, her şeyde değil tabii de, özellikle böyle şeylerde bir koşuya başladıysam, bir şeye başladıysam bitirmezsem çok şey yapıyorum. Kendime kızıyorum yani. Bitirmeden bırakmam. %99. O yüzden burayı mecbur yürüyeceğim bugün de. Yarın iyi bir dinlenirim. Zaten hafta sonu. Tabii ben biraz da kendimi bildiğim için böyle bir şeye başladım. Yoksa evde sürekli 7-24 yatarken ya da hiç spor falan yapmazken hadi kalkayım da ben bir anda bir 20-30 kilometre yürüyeyim diye bir şeye kalkışmadım. Önceden bu kilometreleri koşuyorduk yani, antrenman yapıyorduk. O zamanlar basitti. Bir 4-5 yıl önce kadar falan. Şimdi onun altyapısıyla yürüyebilirim diye düşündüm aslında. Yoksa yapamayacağımı bilsem hiç başlamazdım. Bisikletle böyle 70-80 kilometre yapıyorduk. Her gün yapıyorduk bir de. O yüzden biraz öyle altyapımız var. Benim canım zaten o kadar tatlı değildir. Bir şey olduğu zaman falan hayvan gibi çok öyle mi olur, böyle mi olur, sakatlanır mıyız, bir şey olur mu, acaba şuram ağrır mı, bu tarafım çeker mi, bir tarafım patlar mı? Genelde düşünmem yani fiziksel bir şey olduğu zaman. Tabii öyle yapmamak lazım. O yüzden her şeyden şikayet eden fazla narin insanlardan da çok hoşlanmıyorum. Yani tamam bir şeylerden şikayet edersin ama her şeyden de etmezsin ki kardeşim ya. Yani her şeyde bir şey bulmazsın. Adam böyle geliyorsun bir şey oluyor. Ona bir bahane, buna bir bahane. E tamam da her şeyde dört dörtlük olmaz. Sende biraz şey oldu ha. Sanki yani padişahın sol... Neyse söylemeyeyim şimdi de. Böyle bazı insanlar var harbiden öyle. Hiçbir şeyi beğenmiyor kardeşim. Böyle şeyde büyümüş sanki. Ağzında gümüş kaşıkla doğmak. Öyle misin yani, o kadar mı hayattan kopuksun? Bu dünyanın bin bir türlü hali var. O yüzden her şeyi kendine ayarlayacaksın. Öyle pamuk prenses gibi. Sen pamuklara mı saralım yani? Her şeyi böyle bir olmayınca etmeyince sıkıntıya girince. Ne bileyim ben, bazısı mesela çadırda kalamaz. Yok bir şey olur onu yiyemez. Alerjim varsa tamam anlarım. Gerçekten böyle bir sıkıntım varsa anlarım da. Ya kardeşim bir şey var. Laf yapma da. Ona da laf yapma yani. Her şeye laf yapıyorsun, bazı zaman geldiğinde de yapma yani. Ananın babanın yanında yapıyorsun. Madem ortamda yapma. Öyle adamlar vardır ya. Bir acayip böyle kendini şey sanır. Sanki böyle şu an söyleyecek çok şey var da. Değişik ağzımı bozarak bir şeyler söylemek istemiyorum. Ya bu arada çok izleyenler var. O büyüklerin ellerinden öpüyorum. Yazıyorlar bana falan böyle. 60-65 yaşında, 70 yaşında olanlar yazıyor bazen Instagram'da. Çok şaşırıyorum, çok mutlu oluyorum yani. O yüzden böyle küfür falan, argo kelimeler falan kullanmayacağım. Birkaç videoda kullanmıştım. Ailecek de çok izleyenler oluyor çünkü. Neyse, küfüre hayır. Küçük bir kamu spotu da araya sokalım da böyle. Şuradan kilisenin önünden yol geliyormuş. Ben yanlışlıkla aşağıdaki yoldan dolaştım şöyle. Sonra gittim baktım burası böyle sanki güzel bir manzarası var gibiydi. Tekrar aşağıdan geri döndüm, buraya çıktım. Yoruldum biraz o yüzden. Ama çok güzel manzarası var.
Karşı tarafta dağlar, şu tarafta göl manzarası falan. Burası bayağı güzelmiş. Evler falan da çok güzel bu arada. Neyse, buradan aşağıya devam. Ne kadar kaldı? 23 kilometre oldu bu arada. 4 saat 40 dakika. Bir kere mola verdik ya. Ya ben de bitsin işte bir an önce diye. Normalde dururum da yanımda birileri olsa duracağım da ne yapacağım durup da yani. Yorulursam, çok gidemeyecek gibi olursam dururum diye düşündüm. Yürüyorum. Çok da sıkıntı da olmadı. O yüzden durmuyorum. Bu bölge şehrin biraz dışında kalıyor ama galiba en elit yerlerinden biri. Evlerden anlaşıldığı kadarıyla. Çocuklara dikkat edin diye tabela asmışlar. Tabii ki İsviçre bayrağı. İsviçreliler biraz milliyetçi oldukları için kapılarında oluyor yani. Görürsünüz çoğu yerde. Bakın size ne göstereceğim şimdi. Karşıda otostop çekiyorlar. Normalde 3 kişiler, bir tanesi levhanın arkasına saklanmış. 3 kişi olduğunda birini saklıyorsun ki çok fazla görünüp de belki almazlar falan diye. Bunlar da öyle ama burası İsviçre. Kimse almaz arabaya yani. Ne kadar oldu bu arada? Şehre de bayağı yaklaştık. 5 saat 10 dakika olacak. 25.44. 25 kilometreyi geçmişiz. Ama tabii ki yoruldum yani. Artık bakalım. Biraz daha dayanacağız. Bir 3-4 kilometre kaldı. Bu mahalle de çok güzelmiş. Şöyle yürüyorum şimdi de ara yollarında, sokaklarında evlere falan bakıyorum. Çok hoş. Karşı tarafta göl manzarası, dağlar falan. 28 kilometreyi biraz geçtik. Zaten az daha fazla yürüsem contayı yakarım herhalde. Son demlerimdeyim şu an. Az da bir şey kalmadı. 2 kilometre, 1,5 kilometre kaldı. Tam 30'a tamamlayıp bırakmak istiyorum. Yoksa şimdiye kadar rota bitti zaten. Uygulamada baktığım rota. Merkeze de gelmiş olduk. Şöyle biraz daha yürüyeyim de tam 30 yapalım, 30 kilometre yürüdük diyebilelim diye. O da bir takıntı. Yani 29'da o rotayı tamamlayıp da bırakabiliriz normalde ama öyle bırakmak istemiyorum. Bir ara hiç bitmeyecek sandım ama evet arkadaşlar, sona geliyoruz 6 saat sonra. Evet, şu an 30 kilometre oldu. 5 saat 58 dakikada bitirdik. Harbiden yoruldum yani. Bir de buradan eve gideceğim şimdi. Neyse, öyle böyle hallettik. Bu videodan da bugünlük bu kadar. Kendi adalet yürüyüşümü yaptım bugün. Ama öyle böyle tamamladık. Sabah çıktığımız yolu iyi oldu. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.